Herkese merhaba dostlar. GESAN, Europower ve Astor'la ilgili şöyle kısa bir değerlendirme yapacağız. Değerlendirme sonunda muhtemelen bu şirketlerle ilgili kısa vadeli ve orta ve uzun vadedeki görüşlerinizde mutlaka taşlar birazcık daha yerine oturacaktır. Son dönemde özellikle Astor'da çok ciddi bir toparlanma varken GESAN, Europower gibi senetlerdeki toparlanmaların birazcık daha yavaş kaldığını gözlemledik. Bunun ana temellerinden bir tanesi Astor'un bu iki şirketten neredeyse 5 kat daha değerli bir şirket olması. Diğer taraftan nitelikli yatırımcının çok talep göstermesi. Şimdi GESAN'la Europower'ın neredeyse takasları benzer nitelikte. Ocak başından beri emeklilik fonları üzerinden ve sitenin bir miktar pay arttırdığını gözlemledik. İkisinde de gene benzer kurumlar üzerinden alımların yapıldığını, daha sonra ana gruplara virmanlandığını gözlemliyoruz. Yani hisse senetlerinde genel itibariyle baktığımızda görüntü Astor'un okları birazcık daha iyi gösterdiğini söylemek mümkün. Şimdi şirketlerin şöyle kısaca karşılaştırmasına baktığımız zaman da şurada Europower'ın yaklaşık 83 FK değeriyle oldukça yüksek bir değerde kaldığını söylemek mümkün. Astor'un 21 seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz ama nitelikli yatırımcının şirketteki kar beklentisi ve 2026 sonuna kadar belki bulunduğu sektörde oldukça arz yönlü talebin yüksek olacağı bir dönem içerisinde kalacağı ile ilgili önemli haberler vardı, sizlerle paylaşmıştım. GESAN'ın da yaklaşık 15 civarlarında bulunmakta. Aşağı yukarı GESAN'la Europower'ın değerleri de birbirine benzer bir rakamda gözlemleniyor. Ve hisse senedinin düşüş ritmine bakarsanız ayın 19'undan sonraki değer kaybının ikisinin de benzer olduğunu gözlemliyoruz. Bu iki hisse senedinde de yabancılardan ziyade yüklü miktarda alım yapanlar yatırım fonları, emeklilik fonları. Bu yapmış oldukları alımlar itibariyle de şu an oldukça iskontolu olduklarını söyleyebiliriz. Yaklaşık fonların almış olduğu miktar yılbaşından beri GESAN'da 51-52 TL civarlarında, yani 200 günlük hareketli ortalamanın sınırında bu bölge yukarı zorlanmaya başlayınca bu bölgeden fonların yoğun talepleri olmuş. Buralardan toplamışlar senedi. Bulunduğu fiyat itibariyle de şu an ellerindeki pozisyonu azaltmadıklarını gözlemliyoruz. Europower tarafında da aynı şekilde ama Astor tarafında fonların bir miktar çıpalandığını söylemek mümkün ama Astor'da nitelikli yatırımcı yüksek. Diğer taraftan şirketin net borcu eksi 5 milyar seviyesinde. GESAN'ın yaklaşık 200 milyon civarında borcu var ama Europower da aynı şekilde net borcu sıfırın altında. Yani şirket kısa vadedeki varlıklarıyla şirket net borcunu sıfırın altında tutmayı başarmış. Sürdürülebilir bir durum. Bu dönemde oldukça değerli bir mevzu. Bu para dengesini devam ettirebilmek, kontrol edebilmek. Şirketlerin aynı zamanda teknik verilere de şimdi kısaca bir göz atalım isterseniz.
Gesan'la başlayalım. Hisse 51 TL 200 günlük hareketli ortalamasını bakın özellikle Kasım ayından beri test ettiğini gözlemliyoruz. Bu bölgenin üzerinde bir kalıcılık sağlayamadığı gibi bunun altına indiği anda da çok ciddi bir değer kaybıyla karşılaşmış ve şu an bulunduğu konumda da hissenin tepki veremediğini gözlemliyoruz. RSI değeri oldukça dip seviyeye yaklaşmış aslında. Kasım'dan beri önemli bir dip seviyede. Buradan henüz tepki almamış. 43 TL bölgesi hisse için kısa vade destek. Bu bölgenin altında satıcıların hisseyi 41 bölgesine doğru basması beklenebilir. Ama şirketin şöyle yılbaşından beri net takaslara bakın bunlar. Yatırım fonları yaklaşık 4 milyon adet, Citibank 1.6 milyon adet civarında hissede pozisyon aldığını gözlemliyoruz. Hissede Oyak, Ziraat, Gedik şirkette genel itibariyle fonlara adına alım yapmışlar. Ziraat özellikle fonların adına alımlar yapmakta. Kısa vadedeki verilere baktığımız zaman yılbaşından beri 3 milyona yakın en iyi işlem yapan kurumların nette alıcılı olduğunu gözlemliyoruz ve genel itibariyle ortalamaları da 55, 46, 53 yani ortalama 51 TL civarlarında bir maliyet olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden hisse senedindeki pozisyonun korunmasıyla beraber hissenin piyasanın 9700 üzerindeki kalıcılığını birazcık daha kendini gösterdiğinde hızlıca bu bölgeye doğru yeniden atak gerçekleştirme olasılığı yüksek gözleniyor. Hissenin şöyleki verilerine baktığınız zaman da genel itibariyle şuradaki Fibo seviyemiz olan 46-60 bölgesi, 46-70 bölgesini bu bölgeyi geçtikten sonra hissenin bant hareketini kolaylıkla hızlıca birkaç seans içerisinde gerçekleştirdiğini gözlemliyoruz. O zaman kısa vadede hisse senedinde bu bölgeyi orta vade özellikle pozisyon almak için bekleyenler için bu bölgenin geçilmesiyle hisse senedinde pozisyon almak tekniksel olarak mantıklı gözüküyor. Onun haricinde hisse senedinde 43 TL'nin altına sarkma olup olmayacağını takip etmek lazım. Çünkü hissenin buradan bir tepki hızlıca vermesi gerekirdi. Burada kalması hissenin kısa vadede 41 bölgesine doğru kar satışı için fırsat aradığını ortaya çıkartıyor gibi. Hissede şöyle kısaca böyle. Europower'a geçiyorum. Bakın Europower'da da yılbaşından beri son 3 ay içerisindeki gerçekleşen işlemlerde 3,5 milyonluk net alım var. Hissenin değeri itibariyle oldukça güzel bir rakam. Emeklilik fonunun 5 milyon adet, yatırım fonlarının 3,3 milyon, Citibank'ın 1,6 milyon civarında alışı var. Bu da en iyi alıcı işlem yapan alıcılar içerisinde oldukça değerli gözüküyor. Yılbaşından beri gerçekleşen işlemlerde aracı kurum dağılımında bu alımları kim öncelikli olarak piyasada gerçekleştirmiş? Bakın Gedik, Vakıf hisse senedinde bu işlemleri gerçekleştiren kurumlar olarak öne çıkmakta. Yani zaten halk var, vakıf var, ziraat var. Genel itibariyle bu kurumlardan üzerinden gerçekleşen işlemler daha sonrasında fonlara devrediliyor. Hissenin yılbaşından beri net takasına baktığınız zaman genel itibariyle alıcı satıcı dengesinin gün içerisindeki gerçekleşen aracı kurum dağılımında negatif olduğunu ya da sıfıra çok yakın olduğunu gözlüyorum. Yani nötre yakın ama net takaslarda güzel alım olduğunu söylemek mümkün. Burada da aynı şekilde maliyetler 36 TL civarlarında.
Bakın grafik çok benzer Europower'da. Alımlar da benzer. Gördüğünüz gibi burada da aynı şekilde 31-30 bölgesi var. Hisse için önemli bir sabit direnç konumunda burası. Bu bölgenin üzerinde hissenin gördüğünüz gibi her seferinde bir atak beklentisi yarış içinde gerçekleştirdiğini, bu bölgenin altında da kar satışında stabilleştiğini ve dengeye ulaştığını gözlemliyoruz. 27-40 hissenin bozulmasının artacağı nokta ama en fazla sanki 26-25-70 bölgesine kadar, yani şuradaki en dip seviye olan, yani Ekim ayında görülen dip seviyeye olan bölgeye kadar en fazla bir düşüş göstergesi oluşturabilir gibi gözüküyor. Hani az önce GESAN'ın düşme böyle aşağı doğru bir 41-20'ye bölge bir iğne atma ihtimali var ya, aynı onun gibi bir ihtimal bu da. Hisse toparlarsa 31-30 üzerinde orta vadede pozisyon almak, hisse senedinde kısa vade yeniden genel itibariyle 36 civarlarındaki fonların ortalamalarına yakın bir değerden pozisyon almak anlamına geliyor. Bu da hisse senedi için güzel bir seviye. Hissenin de RSI değerini gördüğünüz gibi GESAN'dan birazcık daha iyi bir durumda. Çünkü neredeyse Ağustos ayından beri ilk kez buraya gelmiş. Yani atağın başlangıcında Europower'ın birazcık daha ön planda hareket etmesi beklenebilir. Ama genel itibariyle hissenin aynı şekilde benzer görüntüye ulaşması beklenir. Gördüğünüz gibi grafik neredeyse aynı. Takaslar da aynı. O yüzden hisse senetlerindeki beklentiler de birbirine paralel olmaya yakın. Kısa vadede 30 bölgesine kadar ataklar gerçekleşebilir. Bizim için en önemli bölge 31-30 bölgesi olacak. Kısa vadede trade imkanlarını değerlendirmek istiyorsanız hisse 27-40 üzerinde gördüğünüz gibi yaklaşık 3 seanstır kalabildiği için bu bölgeyi stop loss seviyesi ya da hisse azaltım noktası olarak kabul ederek hisse senedinde kısa vadede 30 TL bölgesine doğru atakların takibini gerçekleştirmek fırsat avantajı olarak önümüze çıkmakta. Astor yabancıların yüklü miktarda pozisyon aldığı bir senet. Gördüğünüz gibi artık yükselen trend pozisyonuna girdi. Düşen trendten çıktı. Hisse yılbaşından beri ciddi miktarda yabancı takası oluşturuyor. Ve ellerindeki malın maliyetine baktığımız zaman da genel itibariyle 117, 120, hatta Bankof'un son aldığı pozisyon yaklaşık 137 TL civarlarına çıkmış maliyet. Hisse buraları görmemesine rağmen. Aracı kurum dağılımında gerçekleşen işlemlerde bakın net takaslarda Citibank yaklaşık 33 milyon, Deutsche Bank'ta yaklaşık 28 milyon civarında mal almış. Yani bu oran ciddi bir mal. Hani 60 milyona yakın bir değerden bahsediyoruz. Ve bu malın ilk en iyi işlem yapan 5 kurum arasında 18,5 milyon pozitif farklılığı var. Yani hissede önümüzdeki 2 sene içerisinde güçlü miktarda transformatör ihtiyacına binaen şirkette yoğun bir şekilde yabancı yatırımcı Hisse senedinde talebi var. Bunun doğrultusunda hisse senedinde toparlanmanın diğer hisse senetlerinden birazcık daha yüksek olması beklenebilir. Bak gördüğünüz gibi piyasa düştü kalktı, Astor toparlanırken diğerleri toparlanamadı henüz. Yani hissede yabancı varsa ve maliyetleri yüksekse bu hisse senedinde kısa vadede oluşan sarkmalarda aşağıdan maliyetlenmenizi pek istemezler. Hisse için hadi gelelim önemli noktalara. Şuradaki kırmızı bölgemizi görüyorsunuz. Hisse bu bölgenin üzerinde ataklarını her zaman mavi kanala kadar götürmeyi başardı. O yüzden bu kırmızının üzerindeki ataklar bizim için her zaman değerli olacak. O yüzden hissede yeniden pozisyon almak için 108,5 üzerindeki kalıcılığın oldukça önemli olduğunu söylemek mümkün. Maliyetlerin yüksek olduğunu biliyoruz yabancıların. O yüzden hisse senedinde kısa vadede olası 102 bölgelerine kadar sarkmalar bizim için 200 günlük hareketli ortalamanın bulunduğu nokta ve hisse neredeyse Kasım ayından beri bu bölgeye gelmemişti, yaklaşmamıştı bile. O yüzden hissenin bu bölgenin üzerinde kalıcılığı önemli olacak. 102 bölgesi. 102 bölgesinin altındaki kalıcılık kısa vade 96 bölgesinden hisse senedinden pozisyon alma şansı doğurur size. Bu bölge dip seviye olduğu için bu bölgeye kadar gelen sarkmalarda yatırımcıların ilgisi yoğun olacaktır diye tahmin etmek mümkün. Aynı şekilde 108,5 bölgesi geçildiği zaman da hissenin yeniden mavi banda doğru güçlenmek isteyeceğini mutlaka doğru yorumlamaya çalışmak lazım. Hisse senedinin yaklaşık 140 TL seviyesine doğru hareketini tetikleyecek olan yer 108 bölgesi üzerindeki haftalık kapanış. Takasını da gösterdik. Tekrar bir sorunuz olursa kısa vadede oluşabilecek tüm verilerle ilgili değerlendirme için sizlerle tekrar buluşacağız değerli dostlar. Videoya yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone değilseniz kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin değerli dostlar. Teşekkürler. Hoşça kalın.